Hem layık hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya layık. Tarih 1997. Yer Amerika Birleşik Devletleri. Demokrasi tanımını böyle yaptı. Bu demokrasi amaç mı olacak, araç mı olacak? İşte burası tartışmaya açılmalıdır. Her bir nokta izi karşı. Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz. Demokrasi ancak ilmi noktada ele aldığımız zaman bir araç olduğunu göreceğiz. Tarih 14 Ocak 2000. Yer Avustralya. Terörist başına sayın şehitlerimize kelle dedi. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor. Tarih 22 Kasım 2005. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ulus devlet anlayışını tartışmaya açtı. Bizi nasıl Türkü, Kürt'ü Çerkezi ile doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi ile inananı, inanmayanı ile birleştiren, bir arada tutan bu üst kimliktir. Tarih 4 Eylül 2006, Yer Balıkesir. Askerlik yan gelip yatma yeri değildir dedi. Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil. Tarih 26 Aralık 2006. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Teröre destek sağlayan kişiye kefil oldu. Yasın El Kadı'yı tanıyorum. Kendisine inanıyorum. Güveniyorum. Güveniyorum. karan kadar da kefilim kefil olur. Tarih 11 Şubat 2006. Yer Mersin. Çiftçiye ananı da al git dedi. Şu anda çiftçiye ne ödediğinin farkında mısın? Ne zaman? Şimdi. Benim mahsulüm öldükten sonra mı? Evet. İki senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk. Lan hitap etsin. Tarih 26 Mart 2006. Yer Ankara. İşsizlere böyle seslendi. seslendi. E senin çocuğun işsiz kalsın ya ne yapalım? Otur otur. E senin çocuğun işsiz kalsın ya ne yapalım? Otur ot. Tarih 17 Nisan 2007. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Cumhuriyete sahip çıkanlara bindirilmiş kıta dedi. 81 vilayetten bin bindirilmiş kıta verdi.